Herkese selamlar. yüz bin T L altı ikinci el traktör fiyatlarını incelediğimiz bir video ile daha karşınızdayım. Videoya başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü abone sayımız çok az diyerek ilk incelememize başlıyorum. Fiat dört yüz on bir. Traktörün satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz altmış model. Traktörün altı ileri iki geri vitesi mevcut. kırk bir beygirlik bir motor gücüne sahip iki çekişli üç silindirli bir traktör. Yine bu traktörün de aynı şekilde yaşından dolayı artık baya bir kullanılmış. Nereden baksanız kırk oradan altmış üç yaşında bir traktör. Ee, ön lastik yüzde yetmiş, arka lastik ise yine aynı şekilde yüzde yetmiş seviyelerinde diyebilirim. Çalışmayan aksamı yok. Lastikleri iyi durumda. Fiyat dört yüz on bir. Kızdırmalı bunlar. Hani bilen bilir, bilmeyen için bir ek not olarak söyleyeyim. Çok tatlı da bir sesi var. Yani sevilen bir traktör. altmış model elli sekiz bin T L'den sahibini, yeni alıcısını bekliyor. İncelediğim traktörler arasında, e, en ilginç olanlardan bir tanesi McCormick. Artık biliyorsunuz McCormick'ler üretilmiyor ve artık New Holland çatısı altında birleşti. Ee, daha düzeltiyorum, e, Case traktör çatısı altında, e, birleşti. İncelediğim traktör McCormick V D dokuz. Traktörün satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz elli iki model. Traktörde otuz üç beygirlik bir motor gücüne sahip, iki çekişli, elli iki model. Ee, vitesleri beş artı bir, beş ileri bir geri vites olan bir traktör. Ee, gerçekten de nasıl diyeyim, çok sık rastlanmayan bir traktör. Ön lastik yüzde altmış beş seviyelerinde, arka lastik tamamen yeni yüzde yüz seviyesinde yeni değiştirilmiş bir traktör. Çalışır durumda, herhangi bir sıkıntısı vesairesi yok. İncelediğim traktörler arasında bu en eskisi oldu. Traktörün satış fiyatı seksen bin T L. McCormick V D dokuz seksen bin T L. Traktör fiyatlarını Steyr ile incelemeye devam edelim. Steyr seksen otuz üç. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz seksen altı model.
Bu traktörlerde sekiz ileri iki geri vites mevcut. otuz beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli bir traktör. Traktörün lastik durumları ön lastik yüzde yetmiş seviyelerinde, arka lastik biraz daha e, yıpranmış yüzde elli seviyelerinde bir traktör. Çalışma saati yine aynı şekilde belirli değil. Yağlı baloto, serli tarla traktörü. Rektifiyesi bir sene önce yapılmış. Blokta çatlak, dikiş, boya, rötuş dahi kesinlikle yok. Kaporta boyası birinci sınıf fırında yapılmış. Yağ, mazot, hava filtresi yağı, antifrizi sıfır değişmiş. Arka yağı yeni, bütün lambaları, sinyali, kornası aktif. Traktörün herhangi bir masrafı yok. Alıp kullanabileceğiniz bir traktör. Traktörün satış fiyatı seksen beş bin T L. Steyr seksen otuz üç seksen beş bin T L'den satışa çıkartılmış durumda. İncelediğim yine traktörler arasında yine Fiat traktör inceleyelim. dört yüz on bir R traktör. Bu traktörü de daha önce Fiat traktörleri incelediğim bir videomda olmuştu. Güzel bir traktör. E, Görüntüsü güzel, kaportası da güzel bu traktörün. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz altmış dört model. altı ileri iki geri vites mevcut. Bu traktörde yine aynı şekilde kırk bir beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli bir traktör. Çalışma saati yaşından dolayı belirsiz. O yüzden net bir rakam söyleyemiyorum. Lastikler tamamen yeni değişmiş. Ön ve lastik, arka lastik yüzde yüz seviyelerinde. Traktör elden geçirilmiş. Tek marş ile çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı vesairesi yok bu traktörün de. bir dört yüz on bir Fiat dört yüz on bir R almak istediğinizde altmış dört model temiz, gerçekten bakımları yapılmış bir traktör seksen bin T L'den alıcısını bekliyor. Buradan duyurmuş olalım. Ford traktörü inceledim. Ford incelediğim traktör Ford üç bin. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz yetmiş dört model. Bu traktörün de bilindiği gibi sekiz ileri iki geri vitesi var. elli beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktör. üç silindirli. E, traktörün çalışma saati bu traktörün de belirtilmemiş. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum ne kadar kullanıldığına dair, fakat yetmiş dört model bir traktör. Lastikleri ön lastik yeni değiştirilmiş, tamamen yeni. Arka lastik ise e, yıpranmış bir durumda. Yani yüzde elli seviyesinde diyebilirim. Arka lastik de yüzde elli seviyesinde. E, muayenesi yeni yapılmış, iyi durumda, görüntüsü diri duruyor. seksen sekiz bin beş yüz T L'den yeni sahibini, alıcısını bekliyor.
Şimdi de John Deere traktör incelemeye devam edelim. John Deere on bir yirmi. Traktörün satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz yetmiş beş model. Bu traktörde de elli bir beygirlik bir motor gücüne sahip, yeşilliğiyle bilinen John Deere. sekiz ileri dört geri vites var bu traktörlerde. üç silindirli bir traktör. Lastikleri fena değil. Ön lastik yüzde yetmiş. Arka lastik de yine aynı şekilde yüzde yetmiş seviyelerinde. Gayet düzgün. Çalışmayan aksamı yok. Vizesi var. Bu traktör de seksen sekiz bin beş yüz T L'den alıcısını bekliyor. John Deere yetmiş beş model seksen sekiz bin beş yüz T L. İncelediğim, incelemekten keyif aldığım bir diğer traktör. Keyif aldım dediğim hoşuma giden traktörlerden bir tanesi Ford üç bin altı yüz. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz yetmiş altı model. Bu traktörlerde sekiz ileri iki geri vites mevcut. elli beş beygirlikte bir motor gücüne sahip. üç binlerden beş beygir daha farklı bilindiği üzere. üç silindirli bir motoru var. Çalışma saati yine aynı şekilde belirsiz. yetmiş altı model. Gayet diri durumda. Ön lastik tamamen yeni değişmiş yüzde yüz seviyesinde. Arka lastik ise yüzde seksen beş seviyelerinde. Fena değil arka lastikte. Her türlü iş görür. Çok temiz olduğunu özellikle söyledim. Kaporta boyalı ama temiz <laughs> görünüyor. Herhangi bir çürük, çarık vesaire yok. E, motoru ve yürürü çok iyi. Lastikler konusunda da zaten belirttim. Hoşuma giden bir traktör. İncelediğim bu traktörler bu segment arasında doksan beş bin T L. Ford üç bin altı yüz bin dokuz yüz yetmiş altı model doksan beş bin T L'den alıcısını bekliyor. T L'den biraz daha yine şey Fiat traktöre dönelim. Fiat dört yüz on beş, Türk Fiat dört yüz on beş. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz altmış sekiz model. sekiz ileri iki geri vites var bu traktörlerde. kırk beş beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli bir traktör. Traktörün ee, altmış sekiz model ön ve arka lastik orta seviyelerde yüzde elli seviyesinde, yani kaporta eşle idare eder durumda. Muayenesi yapılmış ve satışa hazır bir traktör. altmış sekiz model Türk Fiat dört yüz on beş elli sekiz bin T L'den satışa çıkartılmış durumda.
Enter traktör ile devam edelim. Enter dört yüz kırk dört. Satışa çıkartılan modeli bin dokuz yüz yetmiş dokuz model. Ülkemizde de bir dönem üretilen bir traktör bu. sekiz ileri iki geri vites var. Bu traktörlerde kırk iki beygirlik bir motor gücüne sahip üç silindirli bir traktör. Traktörün, ee, çalışma saati yine yaşından dolayı belirli değil. O yüzden net bir rakam söyleyemiyorum ne kadar kullanıldığına dair bu traktör içinde. Daha doğrusu diğer traktör için de aynı şey geçerli. Traktörün ön lastik yüzde elli seviyelerinde, arka lastik de yine aynı şekilde yüzde elli seviyelerinde. Traktörün muayenesi var. Hazır durumda, satışa hazır bir traktör yetmiş beş bin T L. International ya da bilinen adıyla Enter bin dokuz yüz yetmiş dokuz yetmiş beş bin T L'den yeni alıcısını bekliyor. Arkadaşlar video izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Fiyatlar hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.